Kendin Yap konu başlıklı 18. ve 19. sayfalara geldik. 18. sayfadaki konu başlığının yanında dergimizin logosu yer alıyor. Sayfanın konu başlığı ise Geri dönüştür kendi sebilini yap. Logomuzun altında olan mavi renkli büyük su baloncuğunun içinde beyaz harflerle geri dönüştür yazıyor. Büyük su baloncuğunun etrafında dağınık şekilde duran daha küçük su baloncukları var. Sağ yanına mavi harflerle Kendi Sebilini Yap başlığı yerleştirilmiş. Sol altta yazar Kevser Yılmaz bilgisi dikey şekilde yazılmış. Başlığın altında mavi not sayfasının üstünde yazan ihtiyaç listesi var. Mavi not sayfası gri renkli bantla beyaz fona yapıştırılmış gibi duruyor. İhtiyacın olanlar: 10'a 10 santim 3 karton parçası, 20'ye 10 santim 3 karton parçası daha, bir körüklü pipet, silikon tabancası, karton bardak, keçeli kalem, makas, maket bıçağı. Sayfanın ortasında bitmiş olan sebilin görseli duruyor. Görselde ön tarafı açık, dikey şekilde duran dikdörtgen kutu ve kutunun üstüne açılmış delikten içeri sokulmuş pet su şişesi var. Pet su şişesi yarı dolu ve karton bardak boyutunda yükseğe konulmuş rafta duruyor. Şişenin alt kısmına açılan deliğe pembe bir pipet sokulmuş. Pipetin diğer ucuysa karton bardağın içine konulmuş. Atık kartonlardan kendi sebilini yapabileceğini biliyor muydun? Sebil, yani kullanımı çok kolay, içme suyu dağıtan gereç. Ama aslında kelime anlamı, kutsal günlerde karşılık beklemeden hayır için dağıtılan içme suyu demek. Biz bugün yaygın olan ilk anlamıyla bir sebil yapacağız. Sayfanın sağ ve sol altında mavi çizgiyle daire içine alınmış, etrafında farklı boyutlarda su baloncukları olan iki görsel var. Diğerlerinden daha büyük su baloncuğunun içine lacivert renkle bir rakamı yazılmış. Birinci görselde masada duran kablolu silikon tabancası, mavi kapaklı bir pet su şişesi, pembe pipet, üstlerinde 10'a 10 ve 10'a 20 yazan karton parçalar duruyor. 10'a 10 santim atık karton parçalardan birini taban için kullanacağız. Tam kare şeklindeki bu parçanın kenarlarına silikon tabancasını sıkıyoruz. Sağ taraftaki görselde diğerlerinden daha büyük su baloncuğunun içine lacivert renkte iki rakamı yazılmış. Daire içindeki görselde dikdörtgen karton parçaları silikon tabancası ile birleştiriliyor. 10'a 20 santim boyutlarındaki 3 kartonu tabanın üzerine dikey olarak yapıştırıyoruz. Ardından birleşim yerlerine de silikon tabancası sıkarak bu 4 parçayı sabitliyoruz. Bir dakika kadar kuruması için bırakıyoruz.
19. sayfaya geçtik. Mavi daire içine alınmış, etrafında farklı boyutlarda su baloncukları olan görsel anlatımlar, diğerlerinden daha büyük su baloncuğunun içine lacivert renkle 3, 4, 5, 6 rakamlarıyla yazılmış. Üçüncü fotoğrafta üç tarafı dikdörtgen parçalarla birleştirilmiş, önü açık dolabın içine kare karton raf, silikon tabancasıyla yapıştırılıyor. 10'a 10 santim ölçüsündeki parçalardan birini bir dolap rafı gibi 3'te 2 oranında üst boşluk bırakarak sebilimizin iç kısmına silikon tabancasıyla yapıştırıyoruz. Dördüncü fotoğrafın sağ üst köşesinde mavi fonu etrafı beyaz kesik çizgilerle belirginleştirilmiş olan kutucuğun içinde "Bu aşamada mutlaka bir yetişkinden yardım almalısın" yazıyor. Dolabın üst tarafına daire biçiminde delik açılmış. Bir karton bardağı ters çevirip kalan 10'a 10 santim kartonumuzun üzerine kapatıyoruz. Keçeli kalem yardımıyla bardağın çevresini takip ederek tam daire çiziyoruz. Ardından çizdiğimiz bu daireyi maket bıçağı yardımıyla kesiyoruz. Ortasını deldiğimiz bu son parçayı sebilimizin üst kısmına yapıştırıyoruz. Beşinci fotoğrafın sağ altında mavi fonu beyaz kesik çizgilerle belirginleştirilmiş olan kutucuğun içinde "Bu aşamada mutlaka bir yetişkinden yardım almalısın" yazıyor. Rafın üstünde duran pet su şişesinin altına açılmış küçük deliğe pembe pipetin ucu yapıştırılıyor. Pet şişemizi dip kısmına yakın bir yerden maket bıçağının ucunu çevirerek deliyoruz. Körüklü pipetimizin uzun kısmını makasla kısaltıp bu delikten geçirerek bir musluk elde ediyoruz. Şişemizi tavandaki delikten geçiriyoruz. Ardından pipetimizi de şişedeki deliğe yerleştiriyoruz. Hiç hava almayacak şekilde pipetin çevresini silikon tabancasıyla kapatmak önemli. Altıncı fotoğrafta bitmiş olan sebilin görseli duruyor. Ön tarafı açık dikey şekilde duran dikdörtgen kutu ve kutunun üstüne açılmış delikten içeri sokulmuş pet su şişesi var. Pet su şişesi yarı dolu ve karton bardak boyutunda yükseğe konulmuş rafta duruyor. Şişenin alt kısmına açılan deliğe pembe bir pipet sokulmuş. Pipetin diğer ucu karton bardağın içine konulmuş. Şişemizin içine su doldurup kapağını kapatıyoruz. Karton bardağıysa pipetten musluğun altına yerleştiriyoruz. Yaşasın! Şimdi sıra denemekte. Her şey hazırsa şimdi musluğu açabilirsin. Musluk mu dedim? Ah, affedersin. Kapağı kastetmiştim. Şişenin kapağını hafifçe çevirdiğinde pipetten su aktığını göreceksin. Kapağı kapattığındaysa su kesilecek. Sihir gibi. Ama tabii ki değil. İyi de nasıl mümkün olabilir? Bu konuda bir fikrin varsa ailecocuk@aile.gov.tr adresine e-posta atarak benimle de paylaşır mısın?